Merhaba çocuklar. Bu akşam sizler için böyle küçük bir video hazırlayalım dedik. Ee, Göktürk'le evde vakit geçiriyoruz biz. Göktürk sıkılmasın diye onunla oyunlar oynuyoruz. Şimdi meyve sebze oyunlarından Göktürk'e çilek verelim mi çocuklar?
Evet.
Al bakalım. Hmm, nasıl?
Çok güzel tadı.
Şimdi üzüm yemek ister misin biraz?
Evet. Çok güzel.
Peki bu ne anneciğim?
Mısır.
Mısır. Bakalım. Şimdi bir oyunu da e, gözlerimiz kapalı oynayalım. Yum gözlerini. Al bakalım. Bu neydi?
Çilek.
<laughs> Evet. Sıra geldi buna. Bu neydi?
Limon.
Ha, harikasın. Göktürk hepsini biliyor arkadaşlar, gözleri kapalı olduğu halde. Peki şimdi yum gözünü bakayım. Al bakayım. <laughs> Arkadaşlar Göktürk'e şaka yaptık. <laughs> Evet, <laughs> oyuncak. <laughs> Tamam anneciğim.
Anne çocuklar yemez. Gerçek yer.
Çocuklar limon yemez mi?
Bu yer sadece. Bu yer.
Ne onlar?
Anne çocuğu. Anne hiç bilemiyorum.
Çocuklar, Göktürk'e böyle bir şaka yaptık. Evet. <laughs> Oyuncak limon yerine ona gerçek limonun tadına baktırdık. Göktürk biraz mutsuz oldu. Değil mi anneciğim? Ama limonda C vitamini var. Bir şey söylemek ister misin?
İki.
Çok mu ekşi?
Su.
Su mu istiyorsun? Tamam. <laughs> Hadi arkadaşlara bay bay yap. <laughs>